Geliyor, geliyor. Tarkan geliyor. Yetenek Avcısı'na Tarkan geliyor.
Kuzu kuzu geldim dilediğince kapandım dizlerine bu kez.
Videoları internette tıklanma rekorları kıran Tarkan Yetenek Avcısı'nda.
Elini deve yaptı dilli düdük, ateşe bile bile körükle giriyor. Kendi kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor.
Hey, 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 hey. Evet, bomba gibi Yetenek Avcısı devam ediyor sevgili izleyenler. Ve heyecan dorukta çok değerli bir konuğumu davet edeceğim. Sürpriz, sizler de bilmiyorsunuz. İstedik ki size sürpriz yapalım. Sevgili Beyazıt Öztürk Beyaz Şov'da çok kez kendisini çağırdı, davet etti. Fakat ne hikmetse bir türlü konuk olmadı Beyaz Şov'a. Ama Yetenek Avcısı'nın bir telefonuyla kendisi davetimizi kabul etti, sağ olsun, eksik olmasın. Ve Amerika'dan geldi, ayağının tozuyla da Yetenek Avcısı'na katılacak. Evet, sevgili Beyaz'a sevgilerle Tarkan geliyor.
Söz gümüşse sükût altındır, masal okuyor bilmiyor o zır deli. Rüzgar eken fırtına biçer, kendi düşen ağlamaz yani. Sen sen ol kalp kırma, uykuların kaçar sonra. Akıllı ol oyuna gelme, tepe takla olursun eden bulur sonunda. Peri deve yaptı dilli düdük, ateşe bile bile körükle gidiyor. Kendi kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor. Bana göre hava hoş kendi bilir, beni bilen iyi biliyor. Boş çabaları bu gönüllerde hükmü geçmiyor. Hadi sev hadi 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 gözünü karartma, koy elini kalbine şu yalan hayatta. Gelen geçer konan göçer unutma, sana da kalmaz bu ölümlü dünya. Şaka satıyor utanması yok, o kendini üstün buluyor ama yanılıyor. Burnu kaftanında mübarek, o kendini bu alemin kralı sanıyor. Sen sen ol kalp kırma, uykuların kaçar sonra. Akıllı ol oyuna gelme, tepe takla olursun eden bulur sonunda. Peri deve yaptı dilli düdük, ateşe bile bile körükle gidiyor.
Kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor. Bana göre hava hoş kendi bilir, beni bilen iyi biliyor. Boş çabaları bu gönüllerde hükmü geçmiyor. Hadi sev, hadi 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 gözünü karart da, koy elini kalbine şu yalan hayatta. Gelen geçer konan göçer unutma, sana da kalmaz bu ölümlü dünya. Şöyle bir silkelen de gel kendine, hududunu haddini bil ileri gitme. İki kere iki dört hesabı kolay, aç kalbini gel dırdır etme. Biri deve yaptı dilli düdük, ateşe bile bile körükle gidiyor. Kendi kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor. Bana göre hava hoş kendi bilir, beni bilen iyi biliyor. Boş çabaları bu gönüllerde hükmü geçmiyor. Biri deve yaptı dilli düdük, ateşe bile bile körükle gidiyor. Kendi kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor. Bana göre hava hoş kendi bilir, beni bilen iyi biliyor. Boş çabaları bu gönüllerde hükmü geçmiyor. Hadi sev, hadi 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 gözünü karart da, koy elini kalbine şu yalan hayatta. Gelen geçer konan göçer unutma, sana da kalmaz bu ölümlü dünya. Şöyle bir silkelen de gel kendine, hududunu haddini bil ileri gitme. İki kere iki dört hesabı kolay, aç kalbini gel dırdır etme.
Hey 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 hey! Harikasınız ya. Evet. Tarkan dedik, doğru söyledik çünkü Aydın'ın Tarkan'ı aramızda. Evet. Aydın'ın Tarkan'ı sevgili Osman Satılmış, hoş geldin.
Hoş bulduk canım abi.
Süpersin ya.
Nasılsınız, iyi misiniz abiciğim? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abiciğim. O kadar güzel bir seyirciler var.
Ne yani?
O kadar güzel ışık veriyorlar ki ben onlar için buradayım. Onlar için böyle onlar bana o ışığı veriyorlar. Yani onları eğlendirebildiysem ne mutlu. Ekranları karşısında izleyen Türkiye halkına buradan sevgiler, saygılar. Özellikle Aydın, Ege halkına büyük selamlarımı söylüyorum. Türkiye'ye ne mutlu Türk'üm diyene.
Tarkan. Ya formuna acayip kavuşmuşsun ya.
Abi e, Amerika'dan e, Amerika'dan geldikten sonra kız arkadaşımla Bilge'yle sorunlarımız oldu.
Kilo vermişsin biraz. Evet.
E, bu nedenden dolayı e, biraz hem e, konum itibariyle hem performans itibariyle de biraz şey oldum yani. Ama e, bakıyorum ki o kadar güzel enerji verdiniz ki bana. Bilge'yi unutturdunuz bana. Öyle diyorum.
Bilgi unutturdunuz bana.
Peki sevgili Tarkan, yeni çalışmalar var mı?
Ee, festivaller, konserler, turneler, partiler devam ediyor. Bir albüm çalışmamız daha var. Korsan ne zaman biterse biz de o zaman bu e, çalışmamıza
Evet, korsana hayır diyoruz. Korsana hayır.
çok etkiledi bizi.
Evet, bugün e, sevgili Osman Satılmış Aydın'dan misafirimiz, konuğumuzdu. Performansıyla hakikaten göz doldurdu. İnternette videoları e, tıklanma rekorları kırıyor. İnşallah önümüzdeki programlarda kendisini tekrar ağırlamaktan memnuniyet duyacağız. Evet, yolu açık olsun. Aydın'ın Tarkan'ı Osman Satılmış. Sağ ol. Sağ ol. Çok sağ olun. Sağ ol. Görüşmek üzere.